Siyah giymek. Sual: Ümmü Seleme validemiz tesettür ayeti indiği zaman Ensar kadınları başlarındaki siyah örtüden dolayı başlarına karga konmuş gibi görünüyorlardı buyuruyor. Buradan kadınların siyah giymesinin farz olduğu anlamı çıkarılamaz mı? Cevap: Kesinlikle öyle bir mana çıkarılamaz. Burada sadece başörtülerinin siyah olduğu bildiriliyor başlarındaki örtüler beyaz veya yeşil olsaydı, beyaz veya yeşil giymek farz olmazdı. Nitekim Peygamber Efendimiz farklı renklerde elbise giymiştir. Giydiği elbiseleri giymek farz olmaz. Dıhye-i Kelbi radıyallahu anh anlatır. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem beyaz kumaş gelmişti. Bana bir miktarını verip, bunu ikiye böl, bir parçayı kendine gömlek yap, Diğerini hanımına ver. Kendine örtü yapsın." buyurdu. Ebu Davud Bu hadisi şerife göre kadınların ve erkeklerin beyaz giymesine farz denmez. Çünkü Dürerül Mültekite kitabında şöyle deniyor: "Kadınlara vücut hatları, kaba avret yerlerinin şekli ve rengi belli olmayacak, herhangi bir elbise ile örtünmek farzdır." Dinimiz kapanmayı emretti ama belli bir örtü şekli, belli bir renk bildirmedi. Kadınların da erkeklerin de her renk elbise giymeleri caizse de, erkeklerin kırmızı, sarı elbise giymeleri tenzihen mekruhtur. Yeşil giyinmek sünnettir. Beyaz ve siyah giyinmek müstehaptır. Resulullah'ın entarisi, gömleği beyaz pamuk bezdendi. Mekke'yi fethettiği gün, mübarek başlığı ve paltosu siyahtı. İbni Abidin.